Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, sizlerle bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Sizin yanlış Hunger Games. Arkadaşlar bu hem video çekiminde hem de birkaç duyurum olacak. Geçemedim. Arkadaşlar bildiğiniz ben her zaman bilgisayar oyunları çekiyorum. Yani hiç tablet oyunu çekmedim. Bunlar hiç benim telefonun sorun olması. Arkadaşlar Arda'yı biliyorsunuz. Oyun manyakları. Şey Onu, onu tabletten çekiyor. Bana bazen diyor ki ya telefondan oynuyorum. Ben giremiyorum çünkü giremiyor. Te telefonun sorun var. Ondan oynayamıyorum arkadaşlar ben. Anneme sordum arkadaşlar bir zaman. iki üç gün oldu. Anne bana telefon alabilir miyiz? Anne şimdi alamayız. Bir ay sonra. Ay şimdi benim acil ihtiyacım var dedi. Sonra olmaz falan dedi. Ben bağırdım çağırdım, dedi ki ona şey sen telefon alamam ama şey alabilirim dedi. Hmm. Bir dakika. Heh. Tablet alabilirim dedi. Şu babamla konuş ama verebileceğim limit yüz lira dedi. Sonra ben de biliyorsun yüz lira kötü oluyor. Sonra gittim ben de babama. Baba bana para lazım dedim. Ne kadar dedi, yüz lira. Oha ne yapacaksın dedi bana tabii ki. Tablet al dedi. Annem yüz lira verdi, sen şimdi vermen gerekmez mi dedim. Babam düşündü birazcık. Sana tamam veririm dedi. Baba yüz elli ver daha iyisini alayım dedim. Ya sonradan sıkıntı olmasın. Tamam yüz elli verim, vereceğim dedi. Arkadaşlar yani bugün mü yarın mı tablet alacağım arkadaşlar. İki tane çekecek lan. Aldım şöyle bir. Bir diamond daha bulursam Diamond Sword diyebilirim. Ayşe bu kısa bir duyuru duyuruydu. Dur lan. Ben bu oynayacağım. Bunu çekip bitireceğim hemen. Uzatmak istemiyorum. Yükleme sıkıntı oluyor. Oo, oo. Gene mi Minecraft? Aha sandık. Oo, oo, gene mi sandık? Oo, oo, karpuz, melon, melon, meyve. Arkadaşlar bir arkadaşlar melo var. Arkadaşlar ben tablet aldığım zaman ilk işim vlog çekmek olacak. Oh, wow. Stone Sword diyebilirim. Bunu kırabilir miyim ben? Yok kıramıyorum. Oo, oo, yine mi chest? Abi arkadaşlar oynayamıyorum. Ben Skyrim oynadım. <laughs> Fare değişik geliyor çünkü aşağı bakınca üste gidiyor Skyrim'de. Aşağı bakınca da üste bakınca da aşağı gidiyor. Onu karıştırıyorum. Ay bu arada Skyrim çekmemi isterseniz, isterseniz bildirin arkadaşlar yorumlardan. Çünkü ben Skyrim çekiyorum. Koyu çekmesi kolay ama yüklemesi zor. Arkadaşlar mesela Minecraft, Minecraft daha hızlı yükleniyor nedense. Ama Skyrim bayağı bekletiyor. Bu da benim için sıkıntı oluyor. Oo güzel. Bu arada ayakkabı koleksiyon oldu lan. Oo oo gene mi ev? Arkadaşlar hep böyle mi? Oo o. İşte arkadaşlar şimdi vermiş ismi, ismini vermeyeceğim. Onu hep dinlediğim için böyle psikolojim bozuldu. Dinle dinle dinle. İnsan da huzur bırakmadınız lan diyebilirim.
Arkadaşlar bir tabletten şey yaparsam daha kolay, daha çok video gelecek tablet oyunu olarak. Çünkü arkadaşlar tabletten daha az yükleniyor. Bir de benim buna çekmem Bandicam arkadaşlar. Bandicam'ı çekiyorum ve Bandicam kasıyor. Ama tablette hiç kasmayacak. Yani daha çok video gelecek. Bunu kırabiliyorum. Arkadaşlar Fengnik isimli şarkısını paylaştım arkadaşlar bu. Onunu avradını. Kucaktaki bebeğini. Senin anana bacına. Herhalde bunu buraya şey olsun diye koymuşlar lan. Bir olsun diye koymuşlar. Kes la. Babanı seveyim. Göt. Alırım bunu. Aa, bu ne ya? Süper la. Chest herhalde buraya keyif olsun diye koymuşlar lan. Muhteşem muhteşem. Gelin lan götünüz yiyorsa diyebilirim. Bir crafting olur. Abi süper ya. Çok ballıyım. Böyle değil lan bu. Çok ballıyım. Oo, çok ballı. Oo, Bethesda. Arkadaşlar bu oyunu gerçekten bayağı bir ballı olduk. Ananı bacını. Ananı bacını. Ha siktir la. Onlar buraya onları kıyık olsun diye mi koymuşlar? Oha full. Siktir bir şey buraya diamond yaparım lan ben. Lan ne ballıyım arkadaşlar buraya. Aa, bu, bu mob önem vermediler ama lan bu neler? Bu kesin onun aynısı var. Bu boş çıktı lan. O süper ya. Bu da boş çıkacak. Abi. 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 Süper ya. Mükemmel. Oo, oh. Aa. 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 Süper. Dur lan. Neyse bundan daha iyi. Abi süper. Evimsin, evini yerim. Ulan. Ne ballıyım. Ne kadar ballı bir insanım ben ya. Arkadaşlar serbestliği düşünüyorum. Arkadaşlar bir de benim tipimi bilmeyenler varsa sen görecekler vlogda. Aslında bugün alacaktım da evde annem yok babam da yok. <laughs> Para alacağım ikisinden de. Sadece annem hemen verebilmiyorum ama babam direkt verecek. Çünkü onda, ondaki para kimse yok. İşte arkadaşlar telefonumda bir ay sonra gelecek. Dın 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 dın. Bunu ben nereye kırmışım lan? Neye vurdun böyle hasar almış o? Oo, oo, gene mi? Tam söyledim aşağı şarkı. Bir özenti. Oo, oo, gene mi su? Lan su. Uuu. Yeah. Buraya geçemem.
Şimdi, aa, ben buraya geldim. Allah belanı vermesin. Abi bitti. Oyuncu dört gelmiş. Aa, şey başlayacak. Adı neydi? Ee, Deathmatch başlayacak ya. Bekleyin burada ben. Sen full diye stres, şey stres. Abi Diamond kılıç yapacağım da olmuyor işte. Deathmatch. Keşke jump olsa ya. Gittim mal gibi indim. Mesela ben hemen geliyorum. Biz. Evet arkadaşlar geri döndüm. Ne yaptım arkadaşlar, hemen size söyleyeyim. Arka bende Ender Pearl vardı ya. Onu kullandım. Aslında ilk başta aklıma gelmedi. Son bir iki dakika düşündüm. Aklıma geldi. Burada iki tane chest var. Bakalım. Boş ikisi tabii ki de. Şu gereksizleri bırakalım ya. Mazapırman. Oo. Oo. Alalım bunu. Güzel. Freddy. Başka bir şey yok, hemen bir iki şarkı dinledim. Freddy. Abi Freddy bana acı abi. Bakayım. On iki tane bunu bilirsem ona ulaşırım. Bu neymiş? Yenilenme. Güzel. Dur. Hemen. Ah, ah. Yoruldum. Gerçekten yoruldum artık. Artık bıktım abi. Abi bıktım, bıktım, bıktım lan, bıktım lan. Anneden bıktım. Hmm, annemden. Çok baskı yapıyor bana. Bence ben serbest bırakmalıyım. Bunu zaten annem ağzımı burnumu kıracak. Bunu biliyorum. Çok hızlı konuşuyorum değil mi? Özelliğimdir. Arkadaşlar gerçekten sıkılmaya başladım. Deathmatch başlasa da. Başlasa da kurtulsam. <gasps> Diamond Sword diyebilirim artık bu saatten sonra. Diamond Sword, Diamond Sword. Oh yeah. Oh Diamond Sword.
I am Freddy. Böyle diyor arkadaşlar. Size bunu siz izlersiniz arkadaşlar. Yükledim ben. I am Freddy. Freddy, Freddy, Freddy abi. Arkadaşlar çekeceğim en, en yakın zamanda. bir, iki, üç, üç de, üç de var bende. Sesini kurulumda anlatırım. Abi kesin video on dakikadan uzun oldu. Yüklesi bana çok rahat girecek. Tis ananı diyebilirim. Diamond the world. Ha, hadi be, başla. Bitirse sana sokacağım ha. I am Freddy. Bir şey arıyor ama istersen bir ara onu ezberleyip söyleyebilirim arkadaşlar. Bir de dublaj yapacağız. Minecraft'la ilgili. İstediğiniz dublaj, dublaj varsa söyleyin, hemen yapalım. PewDiePie diyebilirim. Ben niye bunu dedim lan bir anda? Bendeki de akıl olsa gerek. Doktor PewDiePie. İşte ben onun, onun için yap yapamam. Biraz başka şey söylemeyeceğim. Oo, oo, bebek. Oo, bebek. Bebek. Şunu ikiye koyayım. Bire koyayım pardon. Biz biz biz. Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim, söylemeyeceğim. Ölüm oyunu. Sonunda. Sonunda. Son otuz saniye kala yiyeceğim bunu. Fanas Pixel. C S G O çekmeyeceğim. Sevmiyorum. İndirmedim de. İndirmem de. Arkadaşlar öyle çekmemi isterseniz çekerim. Hiç sıkıntı yok. Sen hesap bol. Ay değil mi? Herkese var mı lan? Kazandım. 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 Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone ve like unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.